Son yıllarda hızla yayılan ve kolay yoldan para kazanma vaadiyle kullanıcıları cezbeden internet oyun siteleri gençlerle çocuklar için büyük tehdit oluşturuyor. Çocukları korumanın en etkili yolu sağlıklı iletişimden geçiyor.
Gençlerin kolay yönden para kazanmak ve ailelerinden kendilerini daha üstün, yetişkin göstermek için bu sitelere girdiklerini gözlemliyoruz.
Para harcatmaya teşvik ediyor, bağımlılık yapıyorlar. Para kazandırma vaadiyle kullanıcıları çeken oyun siteleri yaygınlaşan tehlikelerden. Bu siteler çocuklar ve gençlere hem mali hem psikolojik zarar veriyor.
Günümüzde dijital mecralarda özellikle para harcatmaya yönelik pek çok site bulunuyor. Aileler çoğu zaman ergenlerin, gençlerin kendi kredi kartlarını kullanarak bu oyun sitelerine ya da diğer yasa dışı sitelere girdiklerini söylemektedir.
Peki gençleri yasa dışı dijital platformlara yönlendiren sebepler neler?
Arkadaş çevresi çok önemlidir. Arkadaş çevrelerinden gördükleri doğru ya da yanlış davranışları tekrarlarlar. Bazen bir özenti, bazen o gruba katılma sebebiyle yapabilirler.
Gençleri para tuzağına dönüşen dijital platformlardan uzak tutmak konusunda ailelere önemli sorumluluklar düşüyor.
Bu konuda ailelerin yapacakları en önemli şey mutlaka ergenlik döneminde de olsa çocuklarının telefonlarını ya da dijital diğer mecralarını, bilgisayarlarını kontrol etmek olabilir. Bu konuda öncelikle mutlaka gençler bilgilendirilmeli ve gençlerin, ergenlerin akran kümeleri, arkadaşları mutlaka gözlemlenmelidir. Bunlar arkadaşlıklarına karışmak şeklinde değil ama gözlemlemek şeklinde olabilir.
Uzmanlar ailelerin çocuklarıyla sürekli iletişim halinde olmalarının ve samimi bir ilişki kurmalarının büyük önem taşıdığını vurguluyor.